Şarköy'den herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Sokağa çıkma yasağı 4 gün olacağı için 23 Nisan'la birleştirilip dışarı çıkıp bir çekim yapayım. Hava da gerçi çok öyle güzel çekim yapmak için uygun bir hava değil. Onu da söyleyeyim. Yani biz baharı bekliyoruz ama bahar bir türlü gelmiyor. Hava soğuk esiyor. Hafiften de çiliyor. Yağmur atıştırıyor. 4 gün millet ne yapacak evde ya? Hadi cumartesi pazar bir şekilde katlanıyor da 4 gün. İnşallah tez vakitte biter de şu virüs illetinden kurtuluruz. Hava güzel olsaydı şöyle 3-4 tane video çekmek istemiştim ama sanırım bu şekilde zor olacak. Biraz da soğuk yani açıkçası. Adam üşütüyor.
Şarköy sokakları boş. Maske kullandığımız için nefes almayı biraz zorlaştırıyor. Sık nefes alıyorsun. Sıkıntı veriyor maske. Bize alışık değiliz biz böyle şeylere. Ama mecbur alışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Buraları Başar siteleri. Sol tarafa da geçtiğimiz dönem yıkılan eski binalar falan vardı. Onların yerine gayet güzel bir inşaat yapılıyor. Marmara 3 sitesi karşısı. Burada takipçilerimizden mutlaka evi olanlar falan vardır. Burayı özleyenler de mutlaka vardır.
İç kısımlardansa dışarısı, yani sahil tarafı esinti var. Adamı üşütüyor. Rüzgar. Gelmişken şeyi bir çekeyim, merak ettim. Adacıklar duruyor mu hala? SSK'nın ön tarafında denizin çekilmesine ortaya çıkan adacıklar. Tekel'deki son durumda bu yani. Çalışmalar devam ediyor. Rüzgara karşı bisiklet de gitmiyor ha. Bisiklet gitmiyor. Çok rüzgar var. Bugün düşündüğüm gibi olmayacak. 3-4 tane video çekerim diye hesap ediyordum. Aa, bunu çekelim, bizim gibisi yok. Çok rüzgar var. Teke'nin bu kısımları sakin. Burası rüzgar kesiyor ama deniz kenarı öyle değil. Burada bir tane motosiklet duruyor ama Böyle dursun bisiklet şimdilik. Çaldı mı? Birisi bıraktı. Belli değil. İleride adacıklar hala duruyor. Evet. Hava güzel olsa da oraya gidecektim ama şimdi oraya gitmenin bir anlamı yok. O adacıkların devamı şurada da başlayacak herhalde. Sular biraz daha çekilse o adanın dalgaların beyaz beyaz görünen yerler de sıvı olan yerler denizin. Burası çok rüzgarlı. Bugün 3-4 tane video çekerim diyordum. YouTube'a yükledim. Şarköy'ü özleyenler de 4 gün boyunca izlerdi videoları ama bir tanesini zor çekeceğiz herhalde. Öğleden sonra hava durumu nasıl olur bilemem ama şu an kötü. Yağmur çiseliyor. Şimdi belki rahat gideriz rüzgar arkamıza alırsak. Hoppa. Haydi bismillah. Böyle havalarda da bisiklete dolaşmak sıkıntılı. Rüzgara karşı zor oluyor. Burası baya baya temizlenmiş. Yani bina mina bir şey yok.
Gördüğünüz gibi çıkan molozları da bir makine öğütüyor. Böyle dolgu mıcır konumuna getiriyor. Kepçelerle alıyorlar. Herhalde yol dolgusu olarak kullanılır. Burada kalmış biraz molozlar. Çok fazla bir şey kalmamış. Merak edenleriniz vardır mutlaka. Burası ne oldu, ne alemde diye. Tekenin durumu şu anda bu. Bugün ve yarın alışverişimizi yapmamız lazım. Ondan sonra 4 gün evde olacağız. Ekmekte sorun yok. Ekmek için zaten sokaklarda ekmek arabaları dolaşıyor. O güzel tarafı. Hava kapalı. İnşallah sokağa çıkma yasağı işe yarar da virüs olayı biter.
Buna da şükür. Dünya ülkelerini gördükçe var ya halimize şükrediyoruz vallahi billahi. Allah'ım sana çok şükür ya. Bu arada bir şey öğrendim. Telefonu alalı 2 yılı geçti. Şu anda kamera çekerken çekerken bir de fotoğraf da çekiliyormuş. Yani o özellik en azından iyi. Video çekerken fotoğraf da çekiyorum aynı zamanda. Bu fotoğrafları da göreceksiniz. Şarköy 59 sayfamızda paylaşacağız.
Gördüğünüz gibi birçok dükkan, iş yerleri kapalı. Kafeteryalar, işte lokantalar falan hepsi kapalı. Eltiz olsun, Veys olsun. Havanın rüzgarlı olması da iyi. İnsanlar dışarı çıkmamış en azından. Sokaklar boş. Güzel. Başkan kolay gelsin. Aleyküm selam. Günay'ın hepinize selamı var. Ben selamı ileteyim. Şu an İskele Meydanı dezenfekte edilmiş sanırım. Beyaz beyaz köpük. Görüyorsunuz. İskele Meydanı kar yağmış gibi bembeyaz. Dezenfekte çalışmaları koronavirüs için önlem almışlar, iyi olmuş tabii. Bir de Atatürk Caddesi'ne bakalım. Orada yayınımızı bitiririz inşallah. Burası trafik sıkıştı. Şöyle yapalım. Kolay gelsin efendim.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim. Videoyu izleyen arkadaşlardan ricam sağ altta abone ol butonuna dokunup abone olursanız sevinirim. Hepinize Şarköy'den sevgiler, saygılar. Fırsat bulursam yine bir iki tane video çekmek istiyorum. Allah'a emanet olun.